Bu bir güneş silahı. Güneşi alıyor ve tek bir noktaya doğru yansıtıyor. Bunu bir uydu antenini ayna haline getirene kadar zımparalayarak yaptık. Her şeyi yalnızca birkaç saniyede yakıyor. Şimdi arkadaşlar bugün yapacağımız şey gerçekten tehlikeli, ilginç, eğlenceli ve zorlu olacak. Çünkü bir uydu antenini güneş silahına çevireceğiz. Bunun için de uyduyu polisajlayacağız. Ama öncesinde başka bir yöntem göstereceğim size. Şu küçük çanakla. Bakın bu aslında bir ayna. Görüyorsunuz değil mi? Fakat bu ayna dışa doğru, dışa bükümlü. Yani ortaya gelen güneş, yani aynaya gelen güneş farklı farklı açılara doğru yayılıyor. Aslında yapmak istediğimiz şeyin tam tersi bu. Fakat içi öyle değil. Aynı bir çanak anten gibi. O yapacağımız büyük çanak anten gibi içe doğru göçük. O yüzden farklı bir yöntemle yapacağım. Polisaj değil de bunu. Mozaik ayna aldım yapışkanlı. Bunun içini kaplayacağım. Önce yapacağımız büyük şeyin küçüğünü yapacağız ve aradaki etkisinin, yani o iki farklı gücü de göstermiş olacağız size. Şimdi ortasından başlıyorum yapıştırmaya. Cam ayna tercih edebilirdim ama cam ayna tercih etmememin bir nedeni var. Yani cam mozaik ayna tercih etmememin bir nedeni var aslında. O da cam aynayı bükemezsiniz. Fakat plexi yumuşak olduğu için bakın tam olarak yapışıyor ve o böyle eğimli yüzeyi hiç kaybetmemiş oluyor. Şimdi bu iş bitti. Yani yapıştırma kısmı bitti. Görüyorsunuz bakın bazıları parlak bazıları değil çünkü üstünde filmler var. Onları çıkartacağız ve hepsi bu şekilde parlak olacak. Ve şu etrafını kesip tam böyle hani düzgün olsun. Aslında böyle de yapılır. Ama ben size tam güzel bir görüntü vermek istiyorum. Şunları kesip bir şeyler yakmaya çalışacağız. Bitti. Bütün mozaikleri taktık. Tabii bu yüze değil. Buraya taktık. Hepsi farklı yönlere bakıyor. Ana hepsinde ağzım var. Enteresan. Bakalım ne kadar yakacak, ne kadar yakmayacak. Şu an ne mi yapıyorum? Bu adaçayı tütsüsüyle odak noktasını bulmaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar güneş böyle geliyor ya her yerden. Bu kenarlara çarpıp şu doğrultuda ortada birleşiyor. Bakın şimdi dumanla göstereceğim size. Tam şurası. İşte tam şurası odak noktası. Şimdi mesela buraya bir kağıt koysak yakar mı yakmaz mı göreceğiz. Tahmin ediyorum büyük aynayı yaptığımızda bunları çok kolay bir şekilde yakacağız. Zaten büyüdükçe olan güç farkını o zaman daha iyi anlayacaksınız. Şimdi o kadar az bir şekilde güneş alıyor ki açık renk bir şeyi yakmakta zorlandı. Bakalım koyu renk siyah bant yapıştırdığımızda ne olacak? Ah, yanacak şimdi. Duman çıkmaya başladı. Çok kısa sürdü. Siyahın olaya girmesiyle beraber yanma olayı çok kısa sürdü arkadaşlar. İşte durumu gördünüz. Siyah bir bandı çok kısa süre içinde yakıyor. Şimdi bunu timelapse'e bırakacağım ve şu tahtayı ne kadar süre içinde yakacak onu göreceğiz.
Yaklaşık beş dakikadır bekliyoruz. Gerçekten elimi değdirince yakıyor. Ama ben süreci biraz daha hızlandırmak istiyorum. Dünyanın en siyah boyasını sürelim bakalım. Tam oraya, tam o odak noktasına. Boya kutusunu masaya bıraktım. Geldiğimde tütmeye başlamıştı. Yani yakıyor, ısıtıyor. Fakat koyu renkleri yakmaya yetiyor sadece bunun gücü. Bakalım büyükte neler olacak. Küçük modeldeki olayı gördünüz. Orada böyle aynaları koyduk ama aynaların arasında boşluk vardı. O boşluk tabii